Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tuhaf bir şey oldu. Önce ondan bahsetmek istiyorum. Dün bir film serisine başlamıştım ve ilk bölümünü izlemiştim. Bugün de serinin ikinci filmini indirdim ve akşam izlemeye karar verdim. Gün içerisinde bu videoyu çekmeye 2-3 defa başladım ama bir şeyler oldu ve devamını çekemedim. Tamam, akşam film izledikten sonra çekerim diye düşündüm. Ve daha sonra serinin ikinci filmini izlemeye başladım. Ama şöyle garip bir şey var. Serinin ikinci filminde karakterlerin hepsi değişmiş. Yani serinin birinci filmiyle uyuşuyor. Konu vesaire aynı gibi ama karakterler tamamen farklı. Filmin ortalarına kadar tamam, demek ki serinin her bölümünde farklı karakterler yer alacak diye düşündüm. Daha sonra aydınlanma gibi bir şey yaşadım. Acaba yanlış filmi mi indirdim diye düşündüm. Ama film güzeldi. Hiçbir sıkıntı yok filmde. Sadece serinin birinci filmiyle alakası yok. Tek sorun o. Neyse, dedim ki evet, şu an bunu bir kontrol etmeliyim. Ve kontrol ettiğimde bir şok yaşadım. Gerçekten yanlış filmi indirmişim. Yalnız şöyle bir şey. İki filmin isimleri çok benziyor. Yanlış indirdiğim filmin ismini yazdığımda dün başladığım seri de çıkıyor. Neyse, sonuç olarak böyle tuhaf bir olay yaşadım. Ve dedim ki tamam, bu film güzel. Bu filmi de önereyim. Her neyse, sonuç olarak ekstra bir filmle videomuza başlıyoruz. Önereceğim ilk film Greenland. 2020 yapımı aksiyon gerilim türünde. Filmde bir aile var. Ebeveynler ve küçük bir çocukları var. Hayat normal akışında devam ederken gökyüzünde tuhaf hareketlenmeler gözlemleniyor. Anlaşılıyor ki bir gök cismi dünyaya yaklaşıyor. Film genel hatlarıyla insanların ve özelde ailenin yaşadıklarına odaklanıyor. Ben filmi izlerken gerçekten felaket gerilmiştim. Çok heyecanlıydı, çok güzeldi. Özellikle gerilim filmlerini seviyorsanız mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer filmimiz I Care A Lot. Çok önemsiyorum. Bu film de 2020 yapımı. Türüne baktığımda komedi gerilim olduğunu gördüm. Ancak komik hiçbir sahnesi yoktu. Hiçbir sahnede güldüğümü hatırlamıyorum. Aslında bu filmi gördüğüm zaman öyle çok beğeneceğimi vesaire düşünmemiştim. Boş bir zamanımda izlerim düşüncesiyle kaydetmiştim. Asla film modunda olmadığım bir gece uykum gelene kadar izlerim deyip açmıştım. Ama film gerçekten film moduna girerek izlenmesi gereken bir film. Çok güzel bir filmdi. Nedenini tam olarak çözemedim ama film bana çok kaliteli geldi. Filmin konusu şu şekilde. Başrolde bir kadın var. Yaşlı ve zengin insanları seçiyor. Daha sonra kendini kanunlar yoluyla onların yasal vasisi yapıyor. O yaşlı ve zengin insanlar öldükleri zaman paraları, mülkleri, her şeyle kendisine kalıyor. Karakterimiz bir gün mükemmel olduğunu düşündüğü bir kadın buluyor. Yaşlı, zengin, kimsesiz. Fakat işler pek öyle ilerlemiyor. Filmin başrolümsü oyuncularından bir tanesi Game of Thrones izleyenlerin bileceği Tyrion Lannister. Güzel bir filmdi. Bence bir şans verebilirsiniz.
Room. Film Türkçe'de Gizli Dünya olarak geçiyor. 2015 yapımı dram gerilim türünde. IMDb puanı 8.1. Bu filmi 2019 ya da 2020 senesinde izlemiştim. Bence çok iyi bir filmdi. Filmde 5 yaşındaki bir çocuğu ve onun annesini görüyoruz. Küçücük bir odaya bir adam tarafından hapsedilmişler ve yıllardır o odada yaşıyorlar. Bir gün anne bir kaçış planı yapıyor ve filmin heyecanlı kısımları bundan sonra başlıyor. Gerilimi iliklerinize kadar hissedebileceğiniz filmlerden bir tanesi. The Silence, Sessizlik. 2019 yapımı korku gerilim türünde. Yer altından yeryüzüne gözleri görmeyen, sadece sesleri duyan, yarasaya benzeyen yaratıklar çıkıyor ve insanları öldürüyorlar. Film bir ailenin bu durumda yaşadıklarına odaklanıyor. Filmi yeni izlemediğim için hatırlama amaçlı fragmanı izledim az önce. Filmi izlerken ne kadar gerildiğimi net bir şekilde hatırladım. Gerilim filmlerini seviyorsanız mutlaka izlemelisiniz. Fractured, 2019 yapımı gerilim, psikolojik gerilim türünde. Gerçekten çok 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 güzel. Çok övmek istemiyorum çünkü fazla övünce beklenti yükseliyor. Beklenti yükselince de güzel bir şey ortaya çıksa bile pek beğenilmiyor ama bu saydığım filmlerin arasında en beğendiğim bile olabilir. İzlediğim günü çok net hatırlıyorum. Erkek arkadaşımla birlikte izlemiştik. Gerile gerile izlemiştim. Ve film bittikten sonra saatlerce düşünmüştüm. İzlediğim en gerilimi doruklarında hissedebildiğim film olabilir. Hani bazı filmler olur ya, izlersiniz, izlersiniz, sonunda bir şok geçirirsiniz ve wow, müthişti dersiniz. İşte tam olarak o filmlerden. Tam bir psikolojik gerilim filmi. Filmin konusu şu. Bir aile var, ebeveynler ve küçük kızları. Arabalarıyla bir yolculuk yapıyorlar. Mola verdikleri sırada kızları bir kaza geçiriyor ve aile kızlarını hastaneye götürüyor. Hastaneye gittikleri zaman kızı hastane personeli alıyor, röntgen vesaire için götürüyor. Annesi de onun refakatçisi olarak gidiyor. Adam bekleme yeri gibi bir yerde onları bekliyor. Aradan saatler geçiyor. Adam eşinin ve kızının hala gelmediğini fark ediyor. Daha sonra hastane personelleriyle iletişime geçiyor ve hastane personelleri böyle bir kayıtların olmadığını söylüyorlar. Filmde adamın eşini ve çocuğunu bulmaya çalışmasını izliyoruz. Çok iyi bir filmdi. Breaking In, film Türkçe'ye Gece Saldırısı olarak çevrilmiş. 2018 yapımı korku gerilim türünde. Bir kadın hafta sonunu geçirmek için iki çocuğuyla birlikte babasından kalma güvenlik seviyesi üst düzey olan bir çiftlik evine gidiyor. Başta her şey yolunda gidiyor, eve yerleşiyorlar. Fakat eve yerleştiklerinin akşamında hırsızlar eve girmeye çalışıyorlar. Filmde anne ve iki çocuğunun hırsızlardan kurtulmaya çalışmalarını izliyoruz. Bittiği zaman şok geçireceğiniz, wow hiç beklemiyordum diyebileceğiniz bir film değil. Ama izlerken çok gerileceğiniz filmlerden bir tanesi.
Case 39, 39. Dosya, 2009 yapımı korku gerilim türünde. Baş karakterimiz sosyal hizmetler aile servisinde çalışan bir kadın. 10 yaşında bir kız çocuğu var. Ebeveynlerinin kıza yanlış davrandıklarını düşünüyor ve kızı ebeveynlerinden kurtarıyor. Sonrasında ise garip olaylar yaşanmaya başlıyor ve film sonunda sizi şok ediyor. Şu an videoyu kapatıp yarın mı devam etsem diye düşünüyorum. Filmi izledim ama şu an konusunu okurken izlediğimden daha çok korktum. Sanırım saatten dolayı. Neyse, devam etmeye çalışacağım. Hush, Türkçe'ye çevirdiğimizde yine sessizlik gibi bir anlama geliyor. 2016 yapımı korku gerilim türünde. Filmde işitme engelli bir yazar var. Yazar ormanın içinde bulunan bir evde kalıyor. Şimdi söyleyeceğim şey çok korkunç. Yazar bir gün bilgisayarının başında çalışırken bir mesaj geliyor ve o anki fotoğrafını içeren bir mesaj. Ve film o andan sonra başlıyor. Tam bir korku gerilim filmi. Güzel bir film ama gece izlemeyin. Aslında izleyebilirsiniz. Ben gece izlemiştim ve korkmamıştım. Şu an yalnız olduğum için korkuyor da olabilirim. Çünkü yalnız izlememiştim filmi. What Happened to Monday? Film Türkçe'de Yedinci. Hayat olarak geçiyor. 2017 yapımı bilim kurgu aksiyon türünde. Evet, anlattığım her filmde söyledim, farkındayım. Tekrar söyleyeceğim. Çok iyi bir filmdi. Ama gerçekten çok iyiydi. İzlerken aksiyonu tamamen hissediyorsunuz. Birçok sahnesinde geriliyorsunuz. Şok içinde izliyorsunuz. Çok iyi bir filmdi. Filmimizin konusu şu. Dünya nüfusunun fazla arttığı bir dönemde hükümet bir yasa getiriyor ve her aile en fazla bir çocuk sahibi olabilir diyor. Fakat bir gün bir ailenin 7 tane çocuğu oluyor ve ebeveynleri onları herkesten gizli bir şekilde büyütmeye çalışıyor. 7 tane kız çocukları olduğu için her birine haftanın bir günün ismini veriyor. Dışarıda sadece bir tane kimlik kullanıyorlar. Bir hayat yaşıyorlar. Her çocuk sadece kendi günü geldiği zaman dışarı çıkabiliyor. Örneğin Monday sadece pazartesi günleri dışarı çıkabiliyor. Salı günleri Tuesday dışarı çıkabiliyor vesaire. Hayatları böyle sıradan bir şekilde devam ederken bir gün Monday eve gelmiyor. Ve kardeşleri onu aramaya başlıyorlar. Filmimiz de o andan itibaren başlıyor. Escape Room, Kaçış Odası, 2019 yapımı korku gerilim türünde. Bugün yanlışlıkla keşfettiğim film. Birbirini tanımayan 6 kişiye bir kaçış odasının biletleri geliyor. Ve odadan kaçmayı başarabilirlerse büyük bir ödül verileceği vaat ediliyor. Bence tür olarak korku filmine girmiyor. Korkulacak bir sahnesi yoktu. Ama tam bir gerilim filmi olduğunu söyleyebilirim. Film serisi iki bölümden oluşuyor. Serinin ikinci filmi 2021 yılında çıkmış. Henüz ben de izlemediğim için devamı gelecek mi bilmiyorum. Ama birinci film için gerçekten güzel bir film olduğunu söyleyebilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.